Evet, koltuğun bir tekini de ısmarlamıştık. O da geldi. Ama iade olabilir. Ee, şeye de yazıldı, inşallah sorunsuz bir şekilde hallederler. Ee, şuraları, koltuğun bir de şurası böyle pot pot bir şekilde. Yani böyle gördüğünüz gibi zaten hani bariz görünüyor. Şöyle potluklar var. Daha, daha yeni geldi. Usta şimdi gitti. E, hatta şey fişine de yazdı hani potluk var diye. E, bir de şunu e, resmini çektirttik. Şuralar şöyle potlanma oldu. Bir de şurasında şöyle bir potlanma oldu. Bakalım yazıldı. İnşallah hallederler. Evet. Zaten hallederlerse sizinle de paylaşırım. Halletmezlerse de zaten sizinle paylaşırım. Bakalım. Evet, bugünün menüsü babamdan oldu. Babam hamsi almış gönderdi sağ olsun. Ee, Mehmet de dedi buğulama yapalım. Patatesimi doğradım. Şimdi soğanlarımı da e, doğradım. Şimdi soyacağım onları da e, piyazlık şekilde. E, şimdi balı hamsimi kızartacağım. Hamsi buğulama yapacağız. Sordum dedim hamsili pilav mı yapayım dedim. Buğulama mı? Buğulama tercih edildi. Murat da tabii çok memnun oldu. O bayılır hamsiye, balığa. <laughs> Şimdi eve gelince söylenir. Burası kokuyor diye. Kokusunu hiç sevmiyor balığın. Evet, annesinin oğlu. Evet, hamsi buğulamayı soğanlarını da koydum. Altta patatesi. Bu şimdi güzelce kısık ateşte pişecek. Birazcık da su ekledim. Bu olsun bakalım. Evet, Murat Bey maça gidiyor. Ee, arkadaşlarıyla birlikte maç yapacaklarmış. <laughs> Sen hangi şeyde oynuyorsun aşkım? Forvet mi, ne oluyor?
Kaleci.
Kaleci mi? <laughs> Kaç gol yiyeceksin aşkım?
Top geç. Top geçmez nereden?
<laughs> Evet, değil mi? Şeyli kalıplı yine seçtiler ki seni top geçmesin diye. Evet. Hatta adam eksikmiş. Batuhan'a da söylemiş ama Batuhan'a baba yorgunum.
Gelmedi ya. Bir kere oynamıştık biz de Batuhan'la.
Ha, bir kere daha oynamış biz Giresun'dayken hatta. Bayağı bir yorucu olmuş sonrasında. <laughs> Şimdi yemedi <laughs> oynamak.
Aslında var ya böyle ayda iki kere yapacağım daha koşuyorsun.
Evet, spor gibi yani bir nevi.
Tabii tabii. Güzel oluyor.
Evet, az gol ye aşkım, tamam mı?
Tamam.
Sonra yuvalanıp hani şey yapıp <laughs> olaylı bir maç olmasın. <laughs> Hadi görüşürüz.
Öpüyorum. Hadi öpüyorum. Allah'a emanet ol.
Sen de. Şimdi gitmeme daha vakit vardı. Videoyu dedim hani editleyeyim. Yani elimde hazır olsun. E, yüklemem açısından. Çünkü e, çocuklar da oyun oynayınca benim video atmam sıkıntılı oluyor. Onların hani saatini ayarlayıp öyle hemen atıyorum, sıkıştırıyorum araya. Yoksa bana kızıyorlar. <laughs> Bir şey hani internet ağırlaşıyor diye. E, evet. E, nerede, e, editlerken Murat maça gitmişti. E, sonrasında çekmemişim maçın sonucu nasıl oldu diye. E, ona iki yenilmişler. <laughs> <laughs> İki tane gol yemiş benim aşkım. Ee, iki gol yedim. Dönüşümde hani geçmişler kaleye. İki gol benim aşkım yemiş. Diğerleri de yemiş. Ama e, bayağı bir hamladı. Geldiğinde bayağı bir yorulmuş. Çünkü hani e, fazla böyle spor şey olmayınca ne yapıyor? Hamlıyor insan birden vücuda yüklenince. Zaten Batuhan da onu bildiği için Batuhan'ı çağırdıklarında gitmedi. Ee, biz Giresun'dayken öyle baba oğul gitmişler, oynamışlar. O zaman yorulmuş Batuhan da. Evet, yani durum ona iki mağlup olmuşlar. Aslında ben ona demiştim hani taktik maktik de veriyordum. Ben de çünkü hani şey çocukken ablam falan dayımın kızı böyle maç yapardık. Mahalleden arkadaşlarımız olurdu. Erkek kız karışık böyle maç yapardık böyle. Gol atmışlığım da vardır bayağı. Taktik verdik ama işe yaramamış. <laughs> Evet. Hemen bunu da ekleyeyim araya. Çünkü hani sonuçta belli olsun. Evet, bugünün menüsü pancar çorbası yapacağım ve mısır ekmeği yaptım. Şimdi fırına gidecek mısır ekmeği. Yarım ölçü yaptım. İnce olmasını çünkü seviyor büyük oğlum. Onun için birazcık ince olsun diye büyük tepsime yaptım ve yarım ölçü yaptım. E, tavada da aslında kızartılıyor ama şimdi dedim hani pratik olsun, hepsini fırına vereyim. E, çünkü Murat da e, kalın bir şekilde seviyor, şöyle daha etli olarak seviyor ekmeği. E, Mehmet de daha ince olarak seviyor. Yani ortalarını bulmam zor. Bugünlük bu şekilde, yani hemen hemen ortası gibi olmuş oldu. Evet, şimdi bunu fırına gönderiyorum. Bu arada fırın unuyla mısır unuyla karışık yaptım. Kahvem de orada. <laughs> Ee, içerisine ne koydum? Ee, fırın unu, mısır unu dediğim gibi karışık koydum. Ee, sıcağa yakın hani suyla birlikte yoğruluyor. Yarım çay bardağı da sıvı yağ koydum. Tuzu var. Ee, yani bu şekilde şimdi fırına gidecek. Çok az böyle bir çay kaşığı kadar da kabartma tozu koydum. Normalde koymuyordum aslında kabartma tozu. Bu sefer dedim azıcık koyayım, şöyle ekleyeyim dedim. Evet. Görüşürüz. Evet, pancar çorbasını yapmaya başladık. Önce soğanımı yağda kavurdum. Üzerine suyunu ekledim. Tabii tereyağımız da var içinde. Ee, şimdi suyum kaynadı. İçine doğradığım pancarları, yani diğer bir adıyla lahanaları ekliyorum. Keşke büyük tencereye yapsaymışım ama neyse, katı bir çorba olur. Çünkü bayağı varmış. Dur bir bakayım da bir ekleyelim. Zaten şimdi söner biraz içinde. E, mısır unu çalacağım en son. E, fasulyem varsa dondurucuya bakacağım. Fasulye atacağım içine. Mısır da yakışıyor aslında. E, mısırım varsa bakarım, mısır da atarım. Yani patates de atılıyor içine. Yani o zevk arzu size kalmış. Ne isterseniz koyabilirsiniz.
Evet, şöyle küçük küçük patatesler doğradım. Lahananın biraz hani acıysa acılığını da alıyor hani bu patates konduğu zaman. Evet, şöyle birazcık, çünkü çok taze değil gibiydi lahanalar, onun için. Oh, ocağı sıçradı. Evet, şimdi patatesler de yumuşayınca ununu çalacağım. Evet, şimdi ununu çalmaya geldi sıra. Ee, şöyle e, çalacağım, bir yandan da karıştıracağım. Onun için e, bu kadar gösteriyorum. Evet, Murat Bey şimdi geldi eve. Ee, kırlangıç yağda Taso Market var. Yeni açıldı aşağıda. Ee, kırlangıç yağda indirim varmış. altmış altı liraya düşmüş. Ee, şöyle hazır indirimde bulmuşken iki tane kırlangıç yağı almış. Ee, toz şeker almış. Şöyle e, iki pakette tavuk but. Miray'ın sevdiğinden. Ekmek. E, şöyle de e, tost ama tost <laughs> kaşar peyniri tost nereden çıktı? Şurada tostu okudum ya herhalde ondan. Ee, bir tane kakaolu süt, bir de Miray artık beslenmesine koyuyoruz ya her gün bir meyve. Ee, bir de Miray'ın beslenmesi için muz almış. Ee, evet, bir de e, Taso Market'te iki yüz lira e, üzeri alışveriş yapıldığı zaman hani iki yüz liralık e, eve kadar servisi varmış. O Taso Market biraz bize mesafeli. E, Murat da hani iki yüz liraya tamamlamış zaten hani kullanılan e, malzemeler. E, servisle birlikte gelmiş oldu eve. Evet, ben şimdi bunları yerleştireyim. Toplamda iki yüz altmış lira tutmuş.
Bu ata iyi bak, tamam mı?
Evet, Miray şimdi okula gidecek, hazırlandık. Atını bana emanet ediyor. Ata iyi bak gelince.
Bakın.
Evet, biz şimdi giyindik, hazırlandık. Çantamız da kapının önünde. Şimdi gideceğiz. Öksürük yok. Hadi bas bakalım.
Şimdi parlatayım. <laughs> Kapanmıyor da kapı.
Değil mi?
Anne bak.
Efendim aşkım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Evet.
Ay. Yanlış mı saydım?
Altı tane yok aşkım. Beş tane var.
Evet.
Ama sayman doğru.
sıfır, bir, iki, üç, dört, beş.
Evet.
Nereden saydım? Asansörde kalırız diye. Anne kameraya bak.
Evet, bugün bayağı erken gelmişiz. Şöyle hazır gelmişken Miray'ı da çekeyim dedim sınıfında. Şöyle gel anneciğim, karanlıkta kaldım öyle.
Burası öğretmenimizin oturduğu yer.
Akıllı yazı tahtası.
Burada şey var işte. Anne bu arada bu yeni bir kişi geldiği için koyuldu.
Hmm. Hepinize merhaba. Evet, ben Mira'yı bırakıp gelmiştim. Kahvaltımızı yaptık. Murat da on iki sekiz. Ee, şimdi bir kahve aldım. Müge Anlı'ya da hani izliyordum bu arada. Dedim bir kahve sohbeti yapalım birlikte. Ee, şu son olan gelişmelerden birazcık bahsedeyim dedim. Neler oldu, neler bitti. Ee, bu arada da şey, Mira'yı almaya gideceğim. Onun için dedim hazırlandım. Hem de dedim kahvemi de içeyim, öyle giderim. Mira'yı alacağım. Oradan da Batuhan'ın okuluna geçeceğim. Öğlen yemeği için eve gelmeleri için dilekçe yazılması gerekiyormuş okula. Ee, oraya gideceğim. Atmam gereken imza varsa okul aile birliğindeyim, e, Batuhan'ların okulunda. E, atmam gereken imzalar da vardı. Onları da atacağım. E, ondan sonra da e, zaten eve gelirim. E, evet, neden bahsedeceğim? E, ben artık e, üniversite mezunuyum. <laughs> En sonunda başladım ve bitirdim. Başlayalı biraz uzun olmuştu ama e, aralar molalar oldu. Ondan sonra <clears throat> şu anda Allah'ıma bin şükür e, bitirdim. Artık mezunum. E, bölümüm Türk Dili ve Edebiyatı dört yıllık Açık Öğretim Fakültesi okudum. Şu anda lisans mezunuyum. E, Allah'ıma bin şükür, Rabbime bin şükür. Yani hep içimde olan bir şeydi. E, hani bir hayalimi gerçekleştirmiş oldum. Onun için çok mutluyum öncelikle. E, evet, okumaya nasıl karar verdim, e, ne oldu, neden oldu falan bunlarla ilgili birazcık konuşmak istedim. Benim gibi hani içinde olup da okumak isteyenler, hani evlendim, ettim, hani yapamam, edemem gibi düşünenler varsa da inşallah hani bir örnek teşkil eder diye düşünüyorum. Çünkü okumanın gerçekten yaşı yok. Ee, hani o sınavlara girme zamanı hani okul atmosferini tekrar hani yaşıyormuş gibi oluyordum. Hatta bitmesine üzüldüm bile diyebilirim. Sınavlara giriyorduk ya. Hani o ortamı seviyordum. Hatta Murat'a diyorum tekrar üniversite sınavına gireyim mi? <laughs> Bir bölüm daha okuyayım mı diyorum. Ee, evet. Ee, şimdi e, öncelikle nasıl başladım onu anlatayım. Ee, iki bin kaçtı tam hatırlamıyorum şu anda, on falan, iki bin dokuz iki bin on civarıydı işte. Ee, ben evlendiğimde e, şöyle başlayayım. Hani konuyu şöyle kısaca bir toparlayayım. Keşke önden bir planlama yapsaydım. Böyle açınca birden kalıyor yarım yamalak. Ee, ev, e, evlendiğimde on sekiz yaşındaydım. Ee, üniversite sınavına hani lise olduğu zaman giriliyor ya. O girdiğim dönemde benim e, iki yıllık üniversite kazandım. Aslında dört yıllık da kazanabilirdim. Ama kazanamamdaki sebebi anlatacağım şimdi.
E, sınava e, gireceğiz. Bir gün öncesinden annem bana dedi kaleminizi hazırlayın, e, işte silginizi, bilmem neyinizi, kimliğinizi, her şeyinizi hazırlayın. Anne tamam hazır her şey e, falan diyorum. Ama hani böyle tekrar bir kontrol et. Annem söylüyor bir bak değil mi? Yok. İlla hani her şey tamam. E, neyse sabah oldu. Ben bindim işte gittim şeye, sınav olacağım yere. E, evden de biraz mesafesi vardı. E, dolmuşla birlikte gittim. E, ondan sonra e, tam sınava gireceğim. Hani kapıdan giriyorsunuz ya, kimlik şey istiyorlar. Hani o, o öğrenci şeyini, kağıdını götürdüm. Hani sınava gireceğim kağıt yanımda. Ama kimlik evde. <laughs> Kimlik yok yanımda. Beni sınava almayacaklar. Neyse oradan güvenlikçiler Allah razı olsun o zaman yardımcı olmuşlardı. E, işte anneme telefon ettim eve. E, o zamanlar zaten cep telefonları da o kadar böyle yaygın falan da değil yani. E, çok fazla aşırı cep telefon şeyi yok. E, ondan sonra anneme telefon ettim. E, annem işte evden şey yaptı. Benim kimliğimi al, alıp gelmesi zaten hemen hemen e, yarım saat diyeyim yani hiç abartısız. Ben o süre zarfında hani sınava almadılar. Dışarıda bekletiyorlar. E, ondan sonra şey e, neyse bana hani acıdılar biraz. Böyle bekledikten sonra o yarım saatin sonunda hani annemin de geleceğini şey yaptılar. Herhalde halime de üzüldüler. Ben tabii orada üzgün. Hani bir senem boşuna gitmiş gibi oluyor. E, neyse beni tam o sıra sınava e, girdim. Yani adımı soyadımı yazıyorum ama aklım hani şeyde. E, annemde hani kimlik gelecek şey olacak. Hani ben böyle bir hatayı nasıl yaptım? Hani onun döngüsünü yaşıyorum. Hani içim içimi yiyorum. Kendi kendime kızıyorum, söyleniyorum. Tabii bu arada ne oluyor? Dikkat tamamen sınavda olamıyor, odaklanamıyorsunuz. Yani yarım saat bir farkla girme gibi bir şey oldu benim üniversite sınav girişim. Ondan sonra işte iki yıllık bölüm kazandım. Orada da tabii ben hani tercihlerde falan da hani böyle nasıl diyeyim yardımcı olacak tanıdığım biri de yoktu hani üniversiteye giden falan. O tercihleri yaparken de ben bütün turistik <laughs> yerler nerelerse oraları yazdım hani iki yıllıkta. E işte nedir İzmir'dir, Antalya'dır, bilmem oradır, buradır. <laughs> Turistik mekanları yazdık. Tabii ne oldu? Biz yerleşemedik, açıkta kaldık iki yıllıkta. Ya zaten iki yıllık olunca annemin de pek hani göndermeye niyeti yok gibiydi. Hani dört yıllık olsa bizimkisi de hani attı tuttu gibi oldu bir şey. E, neyse öylelikle hani o birinci kısmım geçti. Yani ben üniversite sınavına bir kere girebildim. O girdiğimde zaten hani yarım yamalak bir şekilde oldu. Hata tabii ki bende. <clears throat> Sonra e, ikinci şey hani bir daha sınav e, okul bitti. Hani tekrar üniversite sınavı zamanı geldi.
E, işte ben o ara bilgisayar kursuna falan gidiyorduk. E, ben sınav e, formları alınıyor ya okuldan. Onu ben kaçırdım tarihine. Yani son bir gün geçmiş üzerinden ablamla birlikte gittik okula. Dedim ben üniversite sınavına girmek için form istiyorum. Okula gittik. E, dediler bitti. Hani form, hani kayıt şey işlemleri falan bitti. Ben geç kalmışım. O sene de öyle gitti benim. E, ondan sonra tabii bir, bir kere şeyim oldu. Hani o tarihi kaçırdım. Öylelikle yani hep böyle içimde kaldı. Ben çünkü hani o üniversiteye gitmeyi, o ortamı yaşamayı, şu anda hani çocuklarıma bile hani söylediğim şey, e, yani e, bazen hani diyorlar ki şu anda üniversite okusan da açıkta kalırsın, ne yapabilirsin ki, e, ne olabilir ki diyorlar. Hakikaten de doğru diyorlar. Şu anda dört yıllık bir üniversitede okusan açıkta kalabiliyorsun. Ama diyorum hani o üniversite hayatında size katacakları olacak diyorum. E, kendi e, şeyinizde olacaksınız. E, nasıl diyeyim? E, hayatı başka pencereden göreceksiniz. Farklı ortamlarınız olacak, farklı arkadaşlarınız olacak. Bu şekilde teşvik etmeye çalışıyorum üniversite okumaya. Ama e, artık ne kadar dinlerlerse zaten yaşayarak göreceğiz onu da. E, daha sonra e, neyse ben evlendim. Ondan önce bir şey anlatıyor muydum? Orası yarım mı kaldı <laughs> bilmiyorum ama artık editleyince bakarım. E, ondan sonra işte evlendim. Sonra arka arkaya işte Mehmet ve Batuhan oldu. E, sonra hani o içimin hep kanayan yarasıydı ya, hani o okumak, şey yapmak falan. E, neyse ben Murat'la işte konuştuk. E, konuştuktan sonra e, üniversite sınavına girmeye karar verdim. Önce ikimiz bir e, hemhal olduk, konuştuk, ettik. E, daha sonra e, babam e, babama yani kayınpederime gittik, söyledik böyle böyle baba diye. Babamdan da izin aldık. E, babam da izin verdi sağ olsun. Onun iznini de aldıktan sonra formu aldık ve ben üniversite sınavına girdim. Bir yudum kahve de alayım. Evet, ben üniversite sınavına girdim ve puanım yani gayet iyiydi. Hatta yerinde gidip örgün öğretim e, görebilecek e, bir puana da sahiptim ama e, yani çocuklar falan olunca tutup da hani gidip yerinde okuyamıyorsunuz haliyle. Açık öğretim olarak dört yıllık Türk Dili ve Edebiyatı bölümünü seçtim. Matematiği çok sevmiyorum. Onun için hani içinde matematik olmayan bir bölüm istiyordum. Türk Dili ve Edebiyatı da hani o benim sınava girdiğim sene açılmış. E, sosyoloji ve hani o, o da. E, direkt orayı seçtim. Aslında tarih bölümü de onda mesela kardeşim de şimdi Türk Dili ve Edebiyatı bölümünü okuyor. Aynı benim bölümümden. E, o da mesela dedi tarihi o da seviyor. Ben de seviyorum. O mesela dedi keşke tarih okusaydım. İyi fikirmiş, keşke ben de İsmail tarih okusaydım <laughs> dedim.
E, yani o da şimdi o, okuyor. E, evet, e, bu şekilde başladı benim. Girdim, kazandım. Allah'ıma bin şükür. E, peki nasıl oldu? Ben e, şimdi şu anda mesela her imkan var. E, internetten e, açıyorsunuz, dersleri dinleyebiliyorsunuz, bilmem neler, onlar bunlar. Her şey var. İmkanlar, olanaklar fazla fazla var. Katre katre var. E, ama e, o benim e, okuduğum dönemlerde de e, çok öyle bir imkan e, yoktu. Yani internet ortamında ders çalışayım edeyim öyle bir şeyler zaten yok. E, ve ablam da hani benim okuduğum dönemde ablam da okuyordu. O da sağlık, e, üniversitenin sağlık e, kurumu işletmeleri mi, sağlık öyle bir bölüm okudu ablam da üniversite. E, onun tavsiyesiyle Murat Açık Öğretim'in yardımcı kitapları vardı. Onları aldım. E, çünkü öbür türlü hani şey olsa e, nasıl diyeyim daha zorlayıcı, hani tek kitaplardan çalışsan zaten kalın kalın şeyler. E, benim ilk girdiğim dönemde e, işte e, vize, final, bütünleme diye vardı. Şimdi sınavlar farklılaştı. Birinci, ikinci, yedinci yarı yıl, bilmem ne yıl. Hani hep yani sistemi zaten ben girdikten sonra bir öyle oldu, bir böyle oldu. Benim de kafam allak bullak oldu yani. Ee, evet, e, ablamın da tavsiyesiyle o kitapları aldım. Onları böyle güzelce çalışıyorum, ediyorum. Osmanlı Türkçesi var. En çok zorlayan zaten insanı hani o ayrı bir dil öğrenir gibisin. Osmanlı Türkçesi de Arapça ve Farsça karışımı. Yani önceden Osmanlı zamanında yazılan yazılar, hani onları okuyabilmeyi de zaten ben istiyordum. Zaten e, hani e, şey olursa şimdi de hani kurs olarak şeye gitmeyi istiyorum. Arapça öğrenmeyi istiyorum. E, Kur'an'ı tecvidle okumayı istiyorum. Tecvidle okuyamıyorum. Tecvidle öğrenmek için Kur'an'ın kursuna da gitmek istiyorum. Şimdi Miray okula başladı. Önce dedim hani şu süreçte bir kursa gitmek istemiyorum. Miray hem birinci sınıfta. Hani onun bir zorlayıcılığı olacak okula alışma süreci. Ee, hem de e, pandemiden dolayı ne olacağı belli değil. Hani o süreçler bir otursun, seneye inşallah kurs kurs gezeceğim ben de. Ondan sonra böyle de konudan konuya atlıyorum ama <laughs> nerede kalmıştım? Ee, nerede kaldım, nerede kaldım? Nerede kaldım? Nerede kaldım? Hatırlamıyorum. O kadar düşündüm, hatırlayamadım. Geri dönüp izlemek de istemedim. Evet, şimdi devam edelim. Ee, evet, neyse benim işte, ha evet, kitapları almıştım. Ee, kitapları ablamın tavsiyesiyle aldım. Onunla birlikte hani güzelce çalıştım ettim. Ama o dönem puanlar bende o süper. Çünkü hani gayret gösterdim. Ee, hani çalışmaya şeye böyle çok güzel notlar aldım. yetmiştir falandır filandır. Sadece Osmanlı Türkçesi düşüktü. Ee, onun haricinde böyle hep yüksek yüksek notlar aldım. Ee, neyse e, böyle böyle devam ediyordu. E, ondan sonra e, ben Miray'a e, hamile kalınca e, çalışma ortamım zorlaştı. Çünkü hani e, hamilelik ve bebek olduktan sonra sürekli hani emzirme halinde oluyorsunuz. Bebekle ilgilenmeniz gerekiyor. E, iki tane daha çocuğunuz var. Evin işi şeyi falan derken yemektir şudur budur derken e, bir de e, etken bana şu oldu. Birazcık hani soğuttu beni. E, şeyden sonra ben çünkü hani bölümüm Türk Dili ve Edebiyatı, hani olursa formasyon alıp e, öğretmen olmayı istiyordum K P S S'ye girip. E, yaş otuzu aştıktan sonra işte hani olmuyor, etmiyor, girsen de hani olamaz, edemez denildi ve benim şevkim kırıldı. Orada böyle bir umutlarım yıkıldı gibi oldu. E, ondan sonra öyle birazcık böyle bir soğukluk geldi. Sonra işte e, çocuk Miray falan da olunca hani o bebeğin heyecanı, onun sevmesi, onu bakması, etmesi e, derken e, ara vermiştim. Sonra işte e, tekrar geçen sene herhalde aktifleştirdim. E, ve Allah'ıma bin şükür bitti. Yüce Rabbime bin şükür bitti. Ama yine e, şöyle yapacağım. E, araştıracağım. E, diplomamı alacağız inşallah, Murat'la birlikte gideceğiz Açık Öğretim Bürosu'ndan. E, ondan sonra hatta babama da esprisini yaptım geçen akşam e, bizdelerdi. Dedim baba dedim mezun oldum dedim. Çocuklar dedim e, babalardan dedim e, karne hediyesi bekler. Ben de dedim senden mezuniyet hediyesi bekliyorum. <laughs> O da diyor önce diyor diplomayı getir bir göreyim. E, onun için hemen diplomayı almam lazım. Babamdan hediyeyi kapayım. K P S S sınavına girmeyi düşünüyorum. Ee, birinci hedefim o K P S S. Bir de hani öğretmenlik için ayrı bir K P S S mi oluyor? Nasıl oluyor onu da tam olarak bilmiyorum. E, formasyon alınıyor onu biliyorum ama nasıl alınıyor, nereden alınıyor, nasıl başvuru yapılıyor onu da bilmiyorum. Açık Öğretim Bürosu'na hani bir an önce gidip e, onları da öğreneceğim diplomamı almışken. Herhalde or- oradan alınıyordur bilgi. E, onları da inşallah kaçırmayıp onlara da girmeyi düşünüyorum. Ama beni tek düşündüren matematik soruları olacak. <laughs> Matematiği hiç sevmiyorum. Oldu bitti sevmiyorum. E, rasyonel sayıdır bilmem nedir. Yok. <clears throat> Sevmiyorum ama ne yapacağım? Matematikte hayatın doğasında olan bir şey. Evet. Genel hatlarıyla kısaca mı uzunca mı bir anlatmış oldum. Yani bir hayalimi, bir hedefimi gerçekleştirdim. İnşallah benim gibi hani böyle içinde kalıp da bu hayalini gerçekleştirememiş olanlar varsa bence hiç durmayın. Yani bence başlamak bitirmenin yarısı. Kafanıza koyun ve başlayın, bitirin. Ee, Yani bir hedefe ulaşmak da insanı ayrı bir motive ve mutlu ediyor. Benim bir hayalimdi bu ve gerçek oldu. Allah'ıma bin şükür. Ha, buradan da eşime de, Murat Bey'e de çok çok teşekkür ediyorum. E, hani onun desteği olmasa belki yine olmazdı. Çünkü ders çalışırken falan hani hep bana destek oldu. O ilgilendi çocuklarla falan. Ben mesela hani sınav üzerleri bana hep müsaade vermiştir. Hatta beni bir öğrencisi gibi hani mesela çocuklarını sınava götürürsün ya, o da beni sınavlara götürüyordu. Birlikte sınava gidiyorduk. Hiçbir sınava da geç bırakmamıştır beni. En son hatta gittiğimiz sınavın videosu da var. O, o zaman hani öncekilerde arabamız illa oluyordu ya da arkadaşlarından falan buluyordu, alıyordu. Ee, yani hiçbir sınava da geç bırakmamıştır beni. Ee, Murat'a diyorum hatta bak bu gidişlerimizi özlersin, ben bir üniversite daha yapayım <laughs> diyorum da. <laughs> O da gülüyor. <clears throat> Ama e, inşallah K P S S'de de mu- muvaffak olurum. Bilmiyorum nasıl oluyor. Hani oluyorsa zaten hep ben dua ederken mesela Allah'ım hakkımda hayırlıysa nasip et diyorum. Hakkımda hayırsızsa nasip etme diyorum. Ama şöyle bir şey daha öğrendim. Bu hani videoları falan izliyorum ya, hani öyle bir şeye daha denk geldim. Ee, Allah'ım hakkımda hayırlıysa nasip et diyeceksin. Allah'ım hakkımda hayırlı değilse hayırlıya çevirip de nasip eyle diye de dua ediliyormuş. Hani bunu da duydum. Hani öğrenmenin yaşı yok. Her şeyi her an büyüğümüzden de öğreniyoruz, küçüğümüzden de öğreniyoruz. Yeter ki hani öğrenmeye açık olalım, istekli olalım. E, ben de yani öğrenmeye gerçekten hevesli, aç bir insanım. E, yani ilgi alanım da benim bayağı bir geniş. Tarih olsun, edebiyat olsun, e, arkeoloji mesela şey diyorum. Eğer ki şey olsaydı arkeolog olmayı da iste, isterdim yani böyle, çünkü tarih, kültür, hani o yaşanmışlıklar, şeyler falan, e, yani hem tarih hem arkeolog ikisini iç içe böyle harmanlayıp öyle bir e, iş yapmayı da isterdim eğer ki en başında şey olsaydı ama e, bazı bir şeyler de insanda yaşadıkça oturuyor. E, karakter olsun, e, nasıl diyeyim, tercihlerin, isteklerin, hayallerin, yani yaşadıkça yaşadıkça şekilleniyor. Ben onun için hani çocuklarıma hep söylüyorum. Hepsine de söylüyorum. Çünkü hani kendi yaşadıklarımız da bir nevi hayat dersi oluyor. Çocuklarımıza elimizden geldiğince hani o onlardan bir örnek alsınlar diye hep anlatıyorum, söylüyorum ama ne kadar dinlerler bilemiyorum. İnşallah onlar da okurlar. Bütün çocuklarımız inşallah. Allah zihin açıklığı versin. Okuyup güzel yerlere gelmeyi nasip etsin. Okusunlar ama okuduktan sonra da inşallah iş bulabilmeyi de nasip etsin. Güzel bir şekilde.
Ee, evet, ben artık kahvemin son yudumunu alayım. Bayağı bir soğudu zaten. <laughs> Ondan sonra da Miray Hanım'ı alırım. Oradan da Batuhan Bey'e gideriz. Mehmet de bugün arkadaşıyla birlikte buluşacakmış. Antalya'dan arkadaşı gelmiş. O da sahile gidecek. Yani durumlar bizde böyle. Ee, evet. Görüşürüz. Ha, Batuhan'ı belki inerken e, çeker miyim bilmiyorum. Ee, belki de çekerim, belki çekmem bilmiyorum. Yalnızken biraz böyle telefonu tutup çekmek tuhafıma gidiyor. Yol boş olursa çekebilirim. Görüşürüz. Evet, Murat Bey de geliyor kızını almaya. Sabah göremedi ya. <laughs>
Maske niye düştü?
O.
Maske var mı senin?
Evet, asansörde yarım kaldı konuşma. Murat'ın maskesi düşünce maske telaşına düştük. Ee, evet, baba kız, ay baba, anne baba birlikte almaya gidiyoruz. Konuşamadım da. Ee, birlikte almaya gidiyoruz Miray'ı. Ee, şimdi zaten çocukların sesleri de geliyor.
Dışarıda.
Havada güzel, güneşli.
Şu Miray'ın sınıfı değil mi?
Miray'ın sınıfı şu tarafa bakıyor.
Ya biliyorum, ben de o sınıfta okumuştum. Ortaokul.
Ha, evet, baba kız aynı okula gidiyor.
Aha, aynı sınıfta. Sonrası sınıfta var.
Evet, Miray'la babası eve dönecek. Ben de oradan Batuhan'ın okuluna geçeceğim. Evet, Miray babasıyla eve döndü. Ben de şimdi Batuhan'ın okuluna gidiyorum. Videoyu da burada sonlandırayım istedim. Çünkü sohbet videosuyla bayağı uzun bir video oldu. Evet, buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sesim hepten kısılmaya başladı. Ee, bizimle kalın. Hoşça kalın.